Bunu yüksek sesle söylemiyor ve belki de kendisi bile tam olarak farkında değil ama ruhu zaten sana doğru uzanıyor. Kelimeler gelmeden önce, hissettiklerini tam anlamadan önce aşk sessizce konuşmaya başlıyor. Çelişkilerde kalbinin zihninden daha hızlı tepki verdiği o sessizlik anlarında. Dikkatle bakarsanız göreceksiniz, o senden bildiğinden daha çok aşık ve işte bunu nasıl anlayabileceğiniz. Bir erkek bilinçli olarak fark ettiğinden daha fazla sana aşık olduğunda, bilinçaltı genellikle gerçek duygularının kendini göstermeye başladığı sahne haline gelir. Duygularını henüz kendine ifade etmemiş olabilir, sana söz etmek ise çok daha uzak bir ihtimal. Ama hisleri yine de ince, sembolik ve çoğu zaman şaşırtıcı bir şekilde ifade bulur. Arzunun bilinç dışı yansıması, en açıklayıcı işaretlerden biri arzunun bilinç dışı yansımasıdır. Ne yaptığının farkında olmadan kendi iç arzusunu sana ya da seninle paylaştığı anlara yansıtmaya başlar. Bu yansıma mantıksız, yoğun ya da tuhaf derecede beklenmedik görünen jestlerle kendini gösterebilir. Sana küçük iyilikler yapmak için önemli çabalar sarf ettiğini fark edebilirsin. Onun için gereksiz ya da alışılmadık görünen şeyler. İstenmeden yardım sunabilir ya da başkalarının görmezden geldiği hayatının minik detaylarına dikkat edebilir. Yüzeyde bu basit nezaket ya da ilgi gibi görünebilir ama altında henüz incelemediği bir duygusal yatırım yatar. Bilinçaltı, bilinçli zihninin işlemeye hazır olmadığı şeyleri oynamaya başlar ve sen onun derin duygularının aynası haline gelirsin. Karmaşıklık şurada yatar ki davranışının kaynağını tam olarak tanımıyor. Psikolojik olarak bilinçaltında yaşayan arzu genellikle yansıtılacak dışsal bir nesneye ihtiyaç duyar. Bir kişiye ya da duruma. Bu yansıma ani bir yoğunluk olarak ortaya çıkabilir, tuhaf bir sahiplenme hissi gibi ya da ince sinyallerle uzayan bakışlar, anlamlı duraklamalar ya da söylediklerini aşırı analiz etme eğilimi. Etkileşiminiz bittikten çok sonra bile senin hakkında düşünürken kendini bulabilir, neden düşüncelerini bu kadar ısrarla işgal ettiğini anlamadan. Bunlar yüzeysel bir çekimin işaretleri değil, İçinde uyanmakta olan daha derin bir duygusal akıntıdan geliyorlar. Kendi tepkilerine şaşırabilir. Başka birinin sana ilgi duyduğundan sıradan bir şekilde bahsedersen orantısız bir duyguyla tepki verir. Rahatsızlık, alaycılık ya da sessiz bir geri çekilme.
Muhtemelen bu tepkinin nereden geldiğini anlamayacak, mantıkla haklı çıkarmaya çalışacak, bunun ilke meselesi ya da bir arkadaşlığı koruma olduğunu iddia edecek. Ama bu bilinçaltının çok daha eski ve ilkel bir şeyi ifade etmesidir. Sevgisi henüz bilincine tam olarak entegre olmamış. Bu yüzden tamamen kontrol edemediği anlarda dışarı sızıyor. Çoğu zaman bu bilinç dışı arzu, onun duygusal durumuna duyarlılığıyla kendini gösterir. Sen saklamaya çalıştığında bile bir şeylerin yolunda gitmediğini sezgisel olarak anlayabilir. Üzüntün onu etkiler, sevincin coşturur ve uzaklaştığında tuhaf bir şekilde rahatsız olur. Tepkilerini küçümseyebilir ya da görmezden gelebilir ama iç dünyası zaten seninle arkadaşlığın ötesinde bir şekilde bağlı. Derin psişesi, senin isteklerini bilinçli olarak kabul etmese bile kendi istekleriyle iç içe geçmiş olarak görmeye başlıyor. Bu yansıma daha içgüdüsel, daha semboliktir. Seni mükemmel bir görüntü olarak görmüyor, daha çok henüz adlandırmadığı duygular için bir kap olarak. Senin aracılığınla psişesi bir şefkat, kırılganlık ve özlem ifade ediyor. Bunlar kasıtlı eylemler değil, henüz tanımadığı gerçeğin kendiliğinden patlamalarıdır. Belki seni sevdiğini söylemiyor. Belki bunu kendisi bile inanmıyor ama bilinçaltı zaten biliyor ve bildiği tek dilde konuşuyor. Jest, tepki, ton ve sembol, çelişkili davranışlar. Bir erkek fark ettiğinden daha derine aşık olduğunda en çarpıcı göstergelerden biri çelişkili davranışların ortaya çıkmasıdır. Bu tutarsızlıklar kasıtlı ya da manipülatif değildir. Bir parçasının duygusal yakınlığa özlem duyarken diğerinin korkudan, belirsizlikten ya da geçmiş yaralardan dolayı buna direndiği bir iç çatışmanın ifadesidir. Bu çekital dinamiği dışarıdan kafa karıştırıcı görünebilecek bir davranış örüntüsü yaratır. Bir an uzak ya da soğuk görünebilir ve bir sonraki an beklenmedik bir şekilde sıcak, koruyucu, hatta kırılgan hale gelebilir. Bu dalgalanmalar rastgele değildir. Bilinçli direniş ile bilinç dışı özlem arasındaki gerilimi yansıtırlar. Ego genellikle kendini korumaya çalışır ve duygusal yakınlık bir erkek duygularının derinliğinin tam farkında olmadığında tehdit olarak algılanabilir. Geçmişte yaralandıysa bilinçli zihni bağlanmayı bastırarak kontrolü sürdürmeye çalışabilir. Yine de bu çabaya rağmen bilinçaltı bağlantı arzusunu oynamaya devam eder. Sessizlik ya da alaycılıkla mesafe yaratabilir, sonra daha sonra beklenmedik bir nezaketle, yeniden bağlantı kurma girişimleriyle ya da hiçbir yerden çıkmış gibi görünen ilgi gösterileriyle geri dönebilir.
Konuşacak kadar meşgul olduğunu söyleyebilir ama yine de senin haberini alma ya da senin ne kadar düşündüğünü gösteren detayları hatırlama yolları bulabilir. Bu çelişkiler dürüstsüzlüğün değil, içsel bir parçalanmanın işaretidir. Hissettiklerini anlamada henüz bütün değil. Bir parçası oluşan bağa uyanmışken diğeri bunu inkar etmeye, küçümsemeye ya da ona eşlik eden kırılganlıktan kaçınmaya çalışıyor. Bu ikilik, duygusal uzaklaşmayı takip eden bir yakınlaşma döngüsü yaratır. Genellikle duygusal yüklü bir andan ya da kırılgan bir konuşmadan hemen sonra geri çekilebilir. Duygusal yoğunluk onu dengesizleştirir çünkü tamamen keşfetmediği iç dünyasının bir kısmına dokunur. Yine de geri dönüyor, onu rahatsız eden şeye defalarca çekiliyor. Aranızdaki sınırları test edebilir, hafif bir çatışma kışkırtabilir ya da duygusal geri çekilişine nasıl tepki vereceğini görmek isteyebilir. Bu anlar seni incitmek için değil, bilinç dışı savunma mekanizmaları olarak hizmet eder. Ona geçici bir kontrol hissi verir. Yakınlık bunaltıcı hale geldiğinde geri adım atmanın ve duygusal mesafeyi yeniden kurmanın bir yolu. Ama bu geri çekilmeler nadiren sürer. Paylaşılan anılar, çözülmemiş duygular ya da zihni direnmesini söylese bile onu sana doğru çeken bir tür duygusal çekim yoluyla yolunu sana doğru bulur. Bu iç çatışma aynı zamanda dilinde de kendini gösterebilir. Yarı cümlelerle konuşabilir, yakınlık önerir ama belirsiz bırakır. Senin onun için ne kadar özel olduğunu söyleyebilir. Sonra hemen anın samimiyetini nötralize etmeyi amaçlayan bir uyarı ekleyebilir. Açıkça önem verdiği şeylere gülüp geçebilir, etkileşimi hafif tutmaya çalışırken beden dili ve tonu daha derin bir duyguyu ele verir. Bu çelişkili sinyaller ilgisizliğin işareti değil, yüzeyin altında gerçekleşen psikolojik bir sürecin kanıtıdır. Psişesi hissetmeye başladığı bağlantının derinliğiyle boğuşuyor, henüz adlandıramasa ya da anlayamasa bile. Genellikle duygularının gerçeği bu çelişkilerde gizlidir. Etrafında tutarlı bir şekilde davranmakta zorlanması, içinde derin bir şeyin karıştırıldığı anlamına gelir. Duygular yüzeyselken tutarlılık kolaydır. Bozulmayı yaratan gerçek duygunun varlığıdır. Bilinç dışı ilk aşamalarında aşk genellikle bir uyumsuzluk yaratır çünkü inşa ettiği iç dengeyi sorgular. Henüz fark etmeyebilir ama senin etrafında hissettiği duygusal dalgalar kafa karışıklığı değil, bir uyanıştır. Yansıma ve büyülenme. Özünü içinde taşıdığında, bir erkek bilinç dışı olarak aşık olduğunda en ince ama en güçlü işaretlerden biri davranışını yansıtma ve özüne giderek daha fazla büyülenme eğilimidir. Bu, etkilemek ya da taklit etmek için hesaplanmış bir manevra değil.
Aksine içgüdüsel bir psikolojik rezonanstan ortaya çıkar. Farkında olmadan senin parçalarını yansıtmaya başlar. Jestlerini, konuşma kalıplarını, duygusal tepkilerini, hatta ilgi alanlarını fark etmeden. Duygusal ve enerjik ritimlerinle daha yakın hizalanır ve bu hizalanma zorlanmış değildir. Derinden tanıdık ve anlamlı bir şeye yanıt veren psişeden gelir. Kendi iç dünyasının bir yansıması gibi görünen bir şey. Bir aidiyet ya da yakınlık hissi vardır ki bu onu sana çeker. İfadelerini benimseyebilir ya da mimiklerini taklit edebilir. Kopyalamaya çalıştığı için değil, zihni varlığını sembolik bir düzeyde emdiği için. Yanında ne kadar çok zaman geçirirse, özün o kadar çok içinde yaşıyor gibi görünür. Bu içselleştirme kademeli ve sessizce gerçekleşir ama psişesinde önemli bir duygusal alan işgal ettiğin anlamına gelir. Sana olan büyülenmesi başta ince görünebilir ama konuştuğunda nasıl dinlediğinde, kendini ifade ettiğinde, konsantrasyonunun nasıl keskinleştiğinde ve söylediklerini ne kadar derinden hatırladığında ortaya çıkar. Sana önemli olan şeylere çekilebilir, dal kavukluktan değil, duygusal bağlanması onu doğal olarak senin dünyaya çektiği için. Sevdiğin müzik, fikirlerin, felsefen, hatta mizahın. Bunlar merak noktalarıdır. Sanki sevdiklerin hakkında daha fazla öğrenerek iç manzarana daha yakın hissedebilirmiş gibi. Bu merakın duygusal yatırımın bir işareti olduğunun farkında olmayabilir ama ilgisinin derinliği ve sürekliliği çok şey anlatır. Alışkanlıklarını, ruh hallerini ya da söylenmemiş tepkilerini fark ederken kendini bulabilir. Sessizliklerine, bakışlarına ve kelimelerinin arasındaki boşluğa ayar olur. Bu dikkat bilinçli bir strateji değil, mantığı aşan bir duygusal uyumdan kaynaklanır. Kelimelerin tam oluşmadan önce enerjini hisseder. Komik bir şey söylemek üzereyken gülmeye başlar. Bir kelime etmeden rahatsız olduğunda kendini huzursuz hisseder. Bu tür yansıma ve duyarlılık duygusal bedenden gelir. Rasyonel zihninden değil. Bu, iç dünyasının henüz tam anlamadığı bir şekilde seninle bağlanmaya başladığı anlamına gelir. Zamanla bu ayna rezonansı daha yoğun hale gelebilir. Sen orada olmadığında bile seni savunurken kendini bulabilir. Başarıların için bir gurur ya da başkaları senden bahsederken sessiz bir koruma hissi duyabilir. Bunlar bir şekilde onun iç gerçekliğinin bir parçası haline geldiğin hissine kök salmış duygusal tepkilerdir.
Egosu bu farkındalığa henüz yetişmemiş olabilir ama eylemleri ve tepkileri bunu zaten gösteriyor. Bir parçası sana bağlıymış gibi dünyada gezinmeye başlıyor, sanki varlığın günlük düşüncelerinde sessiz ama ısrarlı bir çapa haline gelmiş. Bu tür bir bağlantı taklit edilemez ya da zorlanamaz. Bilinçli arzuya değil, daha içgüdüsel ve ham bir şeye dayanır. Yüzeysel çekimin ötesine geçen duygusal bir uyumluluğun tanınması. Seni bu bilinç dışı şekilde yansıttığında, sadece görünüşünden değil, kim olduğundan büyülendiğinde, bu aşkın sadece içinde büyümekte olmadığının işaretidir. Zaten canlı, yüzeyin altında çalışıyor, algılarını şekillendiriyor ve neden olduğunu fark etmeden onu giderek daha yakına çekiyor. Korumasız kalan kırılganlık. Bir erkek fark ettiğinden daha çok sana aşık olduğunda en açık işaretlerden biri senin varlığında ani ve korumasız duygusal kırılganlığıdır. Bu kırılganlık niyet ya da stratejiyle gelmez. Olağan savunmalarının düştüğü anlarda sızar. Varlığındaki bir şey kontrol ihtiyacını atlattığında bilinçli olarak açılmayı seçmeyebilir. Ama genellikle sakladığı düşünceleri, anıları ya da korkuları paylaşırken kendini bulur. İfşaları genellikle onu hazırlıksız yakalar. Sonrasında geri çekilebilir, neden gardını bu kadar kolay düşürdüğünü bilemez. Ama gerçek şu ki içindeki daha derin bir şey sende güvenliği tanıyor. Ve bu güvenlik hissi ruhunun direniş olmadan nefes almasına izin veriyor. Duygusal kırılganlık nadir bir hediyedir. Özellikle iç dünyasını maskelemeye alışmış biri için. Senin varlığında çocukluk yaralarından, kişisel pişmanlıklardan, kendisini gülünç hissettiren hayallerden ya da yüksek sesle asla adlandırmadığı güvensizliklerden bahsedebilir. Onu işaretleyen şeylerden, onu şekillendiren ilişkilerden, hala sorguladığı kararlardan, nadiren ifade ettiği korkulardan bahsedebilir. Bunlar sıradan itiraflar değil. Etkilemek arzusundan değil, başkalarının algılamadığı bir şekilde onu gördüğün hissinden ortaya çıkarlar. Dikkatinin ve kabulün sonunda genellikle kaçındığı kendinin parçalarıyla yüzleşebileceği bir ayna haline gelir. Bu anları önemli olarak tanımayabilir ama duygusal yapısında bir değişimi işaretlerler. Daha az filtrelenmiş, daha kendiliğinden, sana kendini sunma şeklinde daha az hesaplı hale gelir. Dili yumuşar, tonu değişir, gözleri normalden daha uzun göz teması kurar. Bunların hepsi içindeki bir şeyin silahsızlandığını gösteren ince göstergelerdir. Özgünlüğün sadece mümkün değil, istemsiz göründüğü bir alan yaratıyorsun. Genellikle bu tür anlardan sonra kafası karışmış ya da geri çekilmiş görünebilir.
Bu kafa karışıklığı pişmanlık değil, bilinmez duygusal bir bölge. Nadiren yüzeye çıkan bir kendisiyle yüzleşiyor ve ne olduğunu açıklamak için henüz kelimeleri ya da anlayışı yok. Kırılganlığı sonradan rasyonalize edebilir, kendine bunun sadece geçici bir an olduğunu ya da yorgun olduğunu söyler. Ama daha derin bir kısmı hatırlıyor. Bu anlar duygusal çapalar haline gelir, seni nasıl gördüğünü ve yanında ne hissettiğini şekillendirir. Bazı durumlarda paylaştıklarının önemini küçümsemeye çalışabilir, çok ciddi olduğu için şaka yapabilir ya da mizahla geçiştirebilir. Ama anı küçümseme girişimlerinde bile duygusal derinlik kalır. Bunu takip eden sessizlikte, gülüşten sonra uzayan bakışta ikinizin tam açıklayamadığı enerji değişiminde hissedeceksiniz. Belki kelimeleri telaffuz etmiyor ama ruhu seninkinle güvenmeye başladı ve bu anlamdaki güven bilinçli seçimle inşa edilmez. Varlığının yargılanmadan görülmesine izin veren daha derin bir tanımadan ortaya çıkar. Bu kırılganlık, romantik beyanlardan önce gelen bir yakınlık biçimidir. Bunun ne anlama geldiğini henüz fark etmese bile seni duygusal çekirdeğine almaya başladığı anlamına gelir. Buna belki aşk demeyecek. Aşk olarak anlamayabilir ama özellikle bilinçaltına kök salmış aşk, genellikle bu tür sessiz, ham ve öngörülmeyen açıklıkla başlar. Korumasız bu anlar aracılığıyla ruhu seninle bir bağ kurmaya başlar. Tamamen kavrayamayabilir ama zaten ne hissettiğini, nasıl davrandığını ve senin varlığında nasıl biri olduğunu değiştiren bir bağ. İnce kaygı, duygusal yatırımın sinyali. Bir erkek bilinçli olarak anladığından daha çok sana aşık olduğunda en güçlü göstergelerden biri yanındayken ya da hatta seni düşündüğünde ortaya çıkan ince kaygıdır. Bu kaygı varlığından korku ya da rahatsızlıktan kaynaklanan türden değil, hissetmeye başladığı alışılmadık duygu yoğunluğuna kök salmıştır. Bilinçaltı içinde güçlü bir şeyin inşa edildiğini biliyor. Kontrol hissine, kimliğine ya da geçmiş duygusal koşullanmasına meydan okuyan bir şey. Duygularını henüz aşk olarak tanımayabilir ama vücudu ve davranışı dönüştürücü bir şeyin eşiğindeymiş gibi tepki vermeye başlıyor. Bu kaygı birçok ince şekilde kendini gösterebilir. Konuşmalarınız sırasında gergin görünebilir, ellerini oynayabilir ya da çok uzun göz temasından kaçınabilir. Konuşmadan önce kelimelerini kafasında tekrarlayabilir ya da sonrasında söylediklerini aşırı analiz edebilir. Başkalarına kıyasla seninle farklı davrandığını fark edebilirsin. Daha çekingen, daha resmi, hatta daha sakar. Bu davranış değişiklikleri seninle rahatsız olduğundan değil, hissettiği duygunun derinliğine hazırlıklı olmadığından.
Bilinçli zihni, düşündüğünden daha fazla önem taşıdığının bilinç dışı farkına yetişmemiş. Birçok durumda sanki varlığın onu etkilemiyormuş gibi kayıtsız görünmeye çalışabilir. Ama rahat görünmek için harcadığı çaba zaten bir sinyal. Duygusal güvenlik hissini sürdürmek istiyor ama seninle hissettiği yakınlık açıklayamadığı bir şekilde bu güvenliği dengesizleştiriyor. Duygusal bedeni büyüyen bağa tepki veriyor, hissetmesi gerektiğine inandığı şeyle gerçekte deneyimlediği arasında bir tür bilişsel uyumsuzluk yaratıyor. Bu içsel bölünme bir gerilim yaratır ve bu gerilim sinirlilik, tutarsızlık, hatta kaçınma olarak kendini gösterir. Bazen bu kaygı beklenmedik anlarda geri çekilme şeklini alır. Muhteşem bir an paylaşmış olabilirsiniz. Anlamlı, dürüst ya da samimi ve sonra aniden uzak ya da dalgın hale gelir. Bu geri çekilme bir ret değil, psişesinin yeniden dengeleme girişimidir. Biri onu motive eden duyguları henüz kabul etmediğinde duygusal yakınlık bunaltıcı olabilir. Seni geride bırakmak istediği için değil, içinde neler olduğunu anlamaya çalıştığı için alana ihtiyaç duyabilir. Hisleri mantığından daha hızlı koşuyor. Bu dengesizlik henüz nasıl yöneteceğini bilmediği bir baskı yaratır. Bu duygusal kaygı seni onun hakkındaki algını yönetmek için harcadığı çabalarda da kendini gösterebilir. Etkilemek için çok fazla uğraşabilir, mizahla aşırı telafi edebilir ya da kırılganlığını korumak için kayıtsızlık sergileyebilir. Onu küçük şekillerde onay ararken bulabilirsin. Mesajlarına nasıl tepki verdiğini kontrol eder, ince bir şekilde iltifat arar ya da tanıştığın diğerleriyle kendini karşılaştırır. Bu davranışların altında duygusal yatırımın arttığı ve bununla yüzleşmeye hazır